Bu Bodrum'da anlatıyor ya, şöyle bir yazlığımız var, böyle bir yazlığımız var. Hava atıyor ya.
He.
Meğerse o ev kimin eviymiş?
Kimin?
Eltisinin.
Aa, eltisinin miymiş o ev?
Ya. Ve hayır, benim görüştüğüm zümre belli. Daha ne hava atıyor?
Tabii ayol.
Ben şimdi sizinle görüşürüm. Kubilay Peynircioğlu'yla görüşürüm. Selin Yerebakan'la görüşürüm. Bunlar benim görüştüğüm zümrem yani. Şimdi sen o eltisinin kıytırık eviyle aklı sıra beni böyle ezecek yani. Peh dedim ya.
Hakikaten yani ne görgüsüz kadın.
Zaten bu apartmanın tipine hiç uymuyor biliyor musun?
Ha Burhancığım, şu gideyim üstüme bir şey alayım da senden aktara kadar gelivereyim ha.
Hı. Tamam o zaman e, sen çıkarken benim zile bas. Ben de zaten ofise uğrayacağım, tamam?
Tamam.
Tamam.
Afiyet olsun.
Burhan abi.
Ne? Ne öyle küs küs oturuyorsun ya? Merak etme, ben seni kafaya takmadım.
Estağfurullah abi, takma makma meselesi değil de. Ben yani bir erkek olarak seni bir konuda uyarmak istiyorum da. Aslı bizi bir yalnız bıraksın, bir dertleşelim seninle abi.
Burhan abi çok dikkat et, tamam mı? Sana bir şey olmasını istemiyoruz abi.
Ne oluyor ya?
Burhan abi, yandık. Almanya'dan manyak amcam geliyor.
Amcam mı? Hoş geldi beş gitti, bahane.
Selin'e kafayı fena taktı o abi. Bilmiyorsun. Abi sen yine o buradayken renk verme de silahlı falan gezer yani.
Ne diyorsun sen ya? Silah milah.
Abi ben uyarımı yapayım da hani vicdan azabı çekmeyelim diye konuşuyorum. Aranızdaki muhabbeti duyarsa delirir. Takmış kafayı Selin'e. Kaybedeceği hiçbir şey yok o adamın. Çeker vurur vallahi billahi abi.
Ne diyorsun sen ya? <laughs> Gürbüz oğlan. Kafaya mı alıyorsun beni? He?
Burhan abi anlatamıyorum galiba. Boru değil aşiret reisi herif. Aşiret. Anladın mı? Vallahi delinin teki abi. Kapı gibi. Benden iri olmasın. Yani çeker vurur abi. Sen beni dinle bak.
<laughs> Ne diyorsun sen ya? <laughs> Çocuk mu kandırıyorsun?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.